Hastaneye kaldırdılar. Burada bir şey yok.
Çorum'da Hüseyin Ç'nin tartıştığı babası İbrahim Ç'nin elinden alarak duvara vurduğu tüfek ateş aldı. Olayda tüfekten çıkan saçmaların isabet ettiği Hüseyin Ç. ve arkadaşı Erkan S. yaralandı.
Parçalı kemik parçası var. Tamam, kemik parçası var, dağılmış yani. Ee, karısı dışarıdaydı. Biraz önce yeni geldi buraya ama şu an şurada burada değil.
Olay gece saatlerinde Bahçelievler Mahallesi Mehmet Akif Ersoy Caddesi'nde gecekondu bir evin bahçesinde meydana geldi. İddialara göre Hüseyin Ç., arkadaşı Erkan S. ile birlikte babası İbrahim Ç'nin evine gitti. Baba ve oğlu arasında çıkan tartışma sırasında Hüseyin Ç., babasının elinden tüfeği alarak duvara vurdu. Ateş alan tüfekten çıkan saçmalar Hüseyin Ç. ve arkadaşı Erkan S'ye isabet etti. İhbar üzerine eve çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. İlk müdahaleleri yapılan Hüseyin Ç. ve Erkan S., Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışması sonrası polis, İbrahim Ç'yi ifadesini almak üzere polis karakoluna götürdü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Ben de geliyorum değil mi? Sen ayrılma. Sen, sen bizim yanımızdan ayrılma. Ayrılma. Tamam, biz seninle
Oh,
Hani nereye gidiyorsun?
Arabaya bırakacağım abi.
Arabaya buraya koyduktan sonra.
Oraya gelecektim ben de adam da geldi peşimden. Gel.
Tamam tamam arkaya gidelim.
Geçiyorum.